Hepinize merhaba arkadaşlar. Metro Exodus'un bir diğer D L C'si olan İki Albay D L C'sini oynayacağız.
Anna, my daughter.
Anna kızım. Ben Miller konuşuyor.
The year we spent on the road gave me time to think about things.
Yollarda geçirdiğimiz yıl bana bazı şeyler hakkında epeyce düşünme fırsatı verdi.
Respect, responsibilities, duties.
Saygı, sorumluluklar, görevler.
They all mean nothing compared to what's important.
Hepsi ailemle, yani seninle karşılaştırınca hiçbir şey ifade etmiyor.
My family. You. I'm sorry, I only got it now.
Özür dilerim, şimdi anlıyorum.
I'll go through this snow-covered graveyard with a sieve if that's what it takes to find the cure.
Eğer ilacı bulmak için gereken buysa karla kaplı mezardan elimle süzgeçle bile geçerim.
As for Artyom, he feels his guilt.
Artyom'a gelince suçlu hissediyor ve bunu telafi etmek istiyor.
He wants to atone. I'll just have to see that atonement doesn't cost him his life.
Benim ise bu telafinin onun hayatına mal olamayacağından emin olmam gerekiyor.
The important part is that I'm back in Metro.
İşin önemli yanı metroya geri geldim ve burada beni hiçbir mutant durduramaz.
No mutant can stop me here.
Ölmedin mi oğlum?
Radiation on the surface is different, though.
Yüzeydeki radyasyon başka tabii ki.
Frankly, I thought I was buying a one-way ticket for myself going in.
Gerçekten içeri girerken tek yönlü bileti alıyormuş gibi hissettim.
You said you were close, but why do you need the Institute?
Yakın olduğumuzu söylemiştiniz ama neden enstitü?
You are persistent.
Çok ısrarcısın.
We're on a mission.
Ha, şu anda görevdeyiz.
That's all I can tell. But now, thanks to the green stuff given to us by Kirill, we both have a chance to achieve the goal and survive.
Ama şimdi Kirill'in bize verdiği yeşil madde sağ olsun. İkimizin de hedefi başarıp hayatta kalmamız için bir şansımız oldu.
So, Private, Artyom left.
E asker, Artyom gitti. Ben de yakında yola koyulsam iyi olacak.
I'd better get ready to set out too.
What about me, Colonel, sir?
Peki ya ben albayım?
You'll stay here.
Sen burada kal. Seni iletişim sorumlusu yapıyorum.
I'm putting you in charge of communications. I need someone to coordinate the operation.
Operasyonu koordine edecek birisi lazım bana.
Can you handle the responsibility?
Sen sorumluluğun üstesinden gelebilir misin?
Yes, sir, I can.
Evet efendim, gelebilirim.
Good.
Güzel.
By the way, Private, how did you live here before the riots, when there was still enough green stuff to go around?
Bu arada asker, etrafta yolculuk edecek kadar yeşil madde varken isyandan önce burada nasıl yaşıyordunuz?
Uh, we did all right.
İyi idare ediyorduk ama babam sürekli meşguldü.
But my dad was always out on a mission or a patrol.
Ya görevde oluyordu ya da devrede geziyordu.
So you rarely saw him?
Yani o hayır, babam eve erken gelmek için elinden geleni yapıyordu.
Uh, no, Dad did his best to come home earlier, especially on the holidays.
Özellikle de tatil günlerinde.
We even spent the last New Year's together.
Hatta geçen yıl başını birlikte geçirmiştik. Seni yerim ben. Bir yıl önce.
Colonel, sir, the maintenance guys asked to remind you to burn all the slime around the pumps once you reach them.
Albayım, bakım ekibindeki elemanlar size pompaları dolayın.
Uh-oh, I see the slime is done for.
Ya okuyamadım. Oh no, süngümsü şeylerin işi bitti.
Colonel Khlebnikov himself is taking up the flame.
Albay Khlebnikov'un kendisi zaten alev makinesi.
<laughs> Don't jinx it. As for flamethrower, where is it?
Açma şom ağzını. Alev makinasına gelince nerede o?
Here you go, Colonel, sir.
Buyurun efendim, hatırlatayım.
Mind you, it's quite heavy.
Bayağı bir ağır.
I know.
Biliyorum.
Is it pressurized?
Basınçlandırıldı mı?
Should be, but I still check.
Basınçlandırılmış olması lazım.
The handle's on the side.
Ama yine de kontrol edin.
Give it a bump or two if needed.
Eğer basınçlandırılmadıysa tamam.
Ah, if you want something done, you have to do it yourself.
R'ye bas. Sonra ahaha.
All right, I'm off. Give Slime some hell, too.
Pekala, ben kaçar. Cehenneme ayaklarına getirin.
We'll do just that, sir.
Emredersiniz efendim.
Certainly will.
Kesinlikle yapacağız. Şeytanın bacağını kırın.
Break both!
İki bacağında. Ha ha ha. Sağ olasın.
Ateş boşa gitmiyorsa aydınlatalım gülüm. Şimdi.
Damn! This thing is huge!
Astır, bu çok büyük. Evet.
Alder to all groups.
Alder'den tüm gruplarına.
I just saw a fully grown worm, so watch out.
Büyümüş bir kurtçuk buldum. Dikkatli olun.
Alder, Red one here. Roger that.
Kırmızı bir konuşuyor.
Red two, roger.
Anlaşıldı. Kırmızı iki anlaşıldı.
Red three, roger that, sir.
Good.
Güzel. Şöyle biraz daha pompalayalım. Heh. Onu açamıyoruz. Tamam. Ustabaşının günlüğü. İtiraf etmeliyim ki şu Andre'nin kafası çalışıyor. Bu tünellerde kaybolmak işten bile değil. Hele ki sümüğümsü şeyle kaplandıklarında. Tüneli bırak, komple bir yerin bile görüntüsü değişir. Ve gözden kaçabilir. Haritan olsa bile. Yol işaretleri gerçekten mucize gibi bir şey burada. Bizim demiryolunda çalışan elemanlardan işleri bitince birkaç tane işaret tabelası getirmelerini istedik. Oskom'daki çocuklar da en sonunda mekanı alev makineleri ile ziyaret etmeye karar verdiklerinde direktifleri uygularlarken daha rahat ettiler. Harbiden onun için bonus ayarlasam iyi olacak. Hak etti vallahi. Eyvallah. Bize diyorsan eğer. Hop. Vur. Şöyle tık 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 tık. E'ye bastık. Sapla kafasına. Heh. Ölmedi mi? Ölmedi lan. Bu D L C'yi de ilk kez oynuyorum. Bu D L C'yi de hiç oynamadım. Bir şey olmadı, tamam.
Şuradan bakalım bir. Arkadaş. Genelde sizlerin hiç yakıtı olmuyor da bir deneyelim. Hayret lan. Birkaçtır yakıtları var. Aç bakalım onu. Tamam. Buradan geçemiyoruz. Eyvallah. Şimdi. Yallah. Yallah gülüm yallah. Ona, onlar da mı yanıyor? Ya. Al bakalım. Maskeyi temizle. Geç şöyle. Al bakalım. Yola devam et. <clears throat> Kapat yavrucuğum vanayı. Hadi. Heh. Güzel. Lan. Oğlum var ya. Dur oradan geçmeden bir şuraya da bakalım. Tamam. Çok da mühim bir şey yokmuş burada açıkçası.
Neydi? Khlebnikov mıydı adamın adı? Öyle bir şeydi. Şurada. Aynen, biraz hava pompalayalım. Lan. Yan bakalım, yan. Sadece bu mu var? Hmm. İyi, yakıtımız var. Bak.
Alder, this is Red three. I got a burst pipe here.
Aldar, kırmızı üç konuşuyor.
Can't burn through a barricade.
Patlak bir boru var burada.
We're gonna need some explosives.
Barikatları yakarak geçemiyoruz. Biraz patlı...
Red three, you don't need explosives.
Kırmızı üç patlayıcı sert değil.
Just find the valve that stops the water flow.
Su vanası bulup kapatmamız yeter.
Roger that, Alder.
Anlaşıldı Alder.
Alder, Red three here. I found the valve and am proceeding as planned.
Alder, kırmızı üç konuşuyor. Vanayı buldum ve konuştuğumuz gibi hallettim.
Good job, Red three.
Bravo, kırmızı üç. Hangisi önemli? Bura. Şurada bir havayı bas. Tamam. Geber lan. Kapat şöyle vanayı. Aklıma Resident Evil spoiler olacak belki ama kanalizasyon var ya ikinci oyunda. İkinci oyundu değil mi? Aynen. O geldi aklıma bir anda.
Tamam. Şu ana kadar güzel geldik. Tamam, başka bir şey yok. Ha, şuradan çıkacağız. Çık bakalım Khlebnikov. <clears throat> Şöyle bir bakalım. Üreteceğimiz bir şey yok ama. Şuna cambaz. Sağlık kiti de var. Yani al hadi üreteyim. Bine tam olsun. Oğlum Allah Allah. Allah nazardan saklasın. Benzin aratmıyor hiç. R. Şurada değiştirelim bakalım onu. Ee, standart hazne. üç papatya dizilimi. Plastik yangını söndürme haznesi. Şarjörünü büyütüyor. Tab. Hızlı kayıt. Büyük ihtimal oradan gideceğiz zaten de. Şuraya da bir bakalım. Bak. Eşşoğlu eşeğin hayvanı. <clears throat> Oğlum çok garip. İki yönden de gidiş gösteriyor misal. Hikayeyi mi etkiliyor? Ne yapıyor? Bir şey mi değişiyor? Tamam. Güzel. İyi, en azından zehirlenip gebermiyor. Ateşle. Oğlum ölmedi bu da bir. Allah'ın cezası pislik. Merhaba efendim. Sizin tarafta...
Yes, pretty much.
Evet hemen hemen. Peki siz ne durumdasınız? Kimle konuşuyorlar? Ha, adam var orada. <coughs> Biraz hava basmam lazım. Onu da sök. Yeni iki şey verdi. Al hadi al. Cam basa basa zaten feleğim şaştı. Oraya dur. Öksür gülüm öksür. Rahatla. Nerede ki lan o? <coughs> Kopardı. Neyse ustabaşı beni aradı. Ee, yürüyüşten bilmem ne diyor. Çok hızlı akması benim için kötü misal. Yetişemiyorum. <clears throat> Bir etrafa bak, bir ona bak. Aç ve yenile. Yüksek kapasiteli önemli miktarda, bundan dolayı daha fazla pompalama yapmaksızın uzun süre yangına izin verebilir. Tamam. Büyük hazne. Şarjörü büyüttü. Tamam. Dur. Kit basalım gelmişken buraya. Hızlı kayıt al. Kır geç lan. Şöyle.
Korkak teneke. İşçinin notu. Söylemiştim demekten nefret ediyorum ama şimdi cidden sıçtık. Filtreleri temizlemek işe yaramayacak. Borular su yerine sülüklerle dolu artık. Alev lambasıyla su geliş hattı borusunu ısıtmayı denedim ve pompa bir süre sonra yeniden çalıştı. Ama duvarlarda o sümüklerden çoktan vardı. Fazlalık havuzu tamamen dolu. Ve işi görecek tek şey uygun bir yangın. Bir hafta önce alarm çaldırmam gerekiyordu. Ve ben derim ki madem patronlar rahatsız etme fikrine çok karşısın, o zaman şimdi eline bir fırça alıp kendini temizleyeceksin. Yandı. Güzel. Oğlum. Allah Allah ya. Lan nereden vuruyorsun? İyi, oraya yansın. Şöyle biraz enerji. Hava pardon, ne enerjisi? Heh. Oğlum sen ölmüyorsun herhalde ya. Tamam yavrum. Şöyle bas. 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 Tamam. Neredesin lan? Ha, şurada.
Ay, çok iyi böyle takır takır açıyoruz. Yapma. E'ye bas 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 bas. Bastım. E'ye yüz kere bastım. Neyse şimdi halledeceğiz. Tamam onu açtık. O bitti. O da büyükmüş lan. Bak işte rahatlıkla geçiyorum. Sonra böyle oluyor ya, deliriyorum onu. Aç şunu. Hava basıncı bas. Tamam mı? Bir. Biraz daha, biraz daha. Tamam. Şimdi de neye basıyorum ben? Tak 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 tak. Bak yine öldüm. Yok ölmedim, iyi. Yak lan. Ee, yine bastım. Heh. İçini yak böyle ya. Ne lanet yaratıksın sen, anasını satayım. Geber lan. Geber. Geber.
Colonel, sir, I just had maintenance on the line.
Albayım az önce bakım ekibiyle konuştum.
They say the water's flowing again.
Yine su sızıyormuş.
They are sending a team to handle the rest.
Ha böyle yakıyor muyum?
Mission complete.
Güzel.
Great. Thank you.
Harika, teşekkürler. Yok buradan da açamıyoruz, o zaman gerek yok. Biraz enerji. Yan gülüm. Sen de yan. Aç. Khlebnikov. Neyse adın işte.
Selam gençler.
Mission accomplished.
At ease, gentlemen. You did a great job there.
Rahatlayın beyler. Orada harika bir iş çıkardık.
Thank you, Colonel, sir.
Teşekkür ederim albayım.
Frankly,
Açıkçası sizden sonra arama görevindeydik komutanım.
Ah, cut that.
Ah kes şunu, arama göreviymiş elbette.
Sweep up duty. Sure. <laughs> On behalf of Oscom, I'm issuing an official commendation.
Oscom adına resmi bir takdir belgesi veriyorum. Eyvallah.
Sir, take that suit off and put the flamer down, please.
Efendim elbisenizi çıkartın ve yakıcı makineyi kapatın.
They have to be scrubbed for radiation.
Radyasyona karşı temizlenmesi gerekiyor.
You'll also be getting a shot of green stuff at the checkpoint.
Ayrıca kontrol noktasında bir sürü yeşil madde için şansımız olacak.
You just took a week's worth of exposure at least.
Onları arayacağım. En az bir hafta boyunca.
Good. Thank you.
Güzel, teşekkür ederim.
Right. <clears throat> Here.
İşte burada.
Thank you, and goodbye, Colonel.
Teşekkürler ve hoşça kalın albayım.
Colonel, sir.
Thank you.
Buyurun gelin albayım. Teşekkürler.
Hey guys, get aboard.
Hey millet, herkes gemiye.
We give you lift to Prospect.
Sizi Prox Prospekt'te taşıyalım.
Thank you, sir, but we're waiting for the transport from H Q.
Teşekkürler efendim.
There's enough space for everyone.
Ancak genel merkezdeki nakliyeyi bekliyoruz. Herkes için yeterli.
Good luck then.
Bol şans.
Let's go, Petrovich.
Hadi gidelim Petrovic. Emredersiniz. Gittiğimiz yere gidelim. Bir hızlı kayıt alıp videoyu bitirelim. G M konuşuyor. Albay Khlebnikov. Durumunuzu söyleyin.
Mission accomplished, Comrade General.
Tamam. Görev tamamlandı yoldaş general.
I'm mostly done, Tolya.
Tolya solucanların tamamı bitti.
The worms are all toast. The guys will handle the mop-up, and I'm heading home.
Temizleme işini elemanlar halleder. Ben de eve gideceğim. Sonuçta yılbaşı geldi.
It's New Year's Eve, after all.
Tabii ki Slava. Anlayış için yalnız bir baba dışında başka kime gidebilirdin ki?
Well, you've got it easy. I hear your son's a captain already.
Tabii senin işin kolay. Duyduğuma göre oğlun çoktan kaptan olmuş. Sergo'ya tebriklerimi ilet.
Give my congratulations to Seryoga, by the way.
Kendin söyleyebilirsin. İkincide küçük bir parti planlıyoruz. Aile için falan. Şimdilik öyle yani. Sen sadece benim oraya uğra. Sonra dinlenirsin.
Roger that.
Anlaşıldı.
Over and out.
G M kapatıyor. Mutlu yıllar. Tebrikler albay. Bizi güvende tuttuğunuz için teşekkürler. Eyvallah eyvallah.
Sir, roll up your sleeve, please.
Albayım size bir, bir aşı
We've got to give you the shot.
Here you go.
yapmalıyız. Dışarıda radyasyona maruz kaldınız. Evet haklısın.
Roll your sleeve up, Petrovich. You get a shot too.
Petrovic kolunu sıyır. Sen de bir aşı ol. Hayır ben evde kendi aşımı vururum.
Please, I'd rather use my own injector at home.
Be my guest, then.
Sen bilirsin o zaman. Teşekkürler.
Don't lean on the doors, please.
Çok rahatlamayın lütfen. Bir sonraki istasyon Krasny Prospekt.
Next station is Krasny Prospect.
Ha ha ha.
Is your granddaughter getting worse?
Torunun kötüleşiyor mu?
No, thank God.
Hayır, şükürler olsun. Yine de buradaki çocuk yeşil madde harçlığı yeterli değil.
Still, standard child's allowance of green stuff is not enough for her, even though we moved to the Prospect.
Prospekt'te taşınmış olsak bile az.
So I'm squirreling away whatever I can, just in case.
Ben de ne olur ne olmaz diye alabildiğimi alıyorum.
It's not easy, but we survive.
Kolay değil ama hepimiz hayattayız. Önemli olan da bu.
That's what counts. Yeah, but enough about us.
Aman yeter bizim hakkımızda konuştuğumuz.
Tell me if you roasted that shit.
Söyle bakalım. O haltı iyice kızarttınız mı?
That we did, Petrovich.
Bak onu yaptık işte Petrovic.
That we did.
Onu yaptık.
Ah, my friend, that is good to hear.
Duyduğuna sev duyduğuma sevindim.
Still, it will just grow even thicker next time, like it always does.
Yine de eninde sonunda daha sert bir şekilde yine çıkacak. Her zaman olduğu gibi.
You see the pumps failing.
Görüyor musun? Borular çalışmıyor. O büyümeden dolayı çalışmıyorlar.
Why? They've been working non-stop for twenty years.
yirmi senedir durmadan çalışırlardı oysa.
Ah, and now this shit.
Şimdi ise bu halt.
The filters get clogged, the O-rings, they burst, the iron rusts.
Filtreler tıkanır. O halkaları patlar. Demir paslanır. Mutlu yıllar Albay Khlebnikov.
And soon the old counterfeiting system will give up the ghost, and we'll have the rowboats here.
Yakında tüm su sistemleri hayaleti bırakacak ve biz de bu botlarla kaçacağız.
You'd make a good gondolier.
Senden iyi gondolcu olurdu. Ahaha, şarkı da söyleyebilirim.
I can sing too. Hello.
Please, spare me.
Ön botumuzda Stenka Razin.
Your singing is an atrocity.
Mutlu yıllar. Geldik.
We're there.
Thanks for giving me a lift, Petrovich.
Sağ ol yardım ettiğin için. Petrovic, mutlu seneler.
Happy New Year.
Yeah, same to you.
Sana da unutma, resmi törenden sonra Kiril ve senin her zamanki gibi gelmeni bekliyoruz.
And don't forget, after the official ceremony, we'll be waiting for you and Kirill As usual.
We'll be there.
Orada olacağız. Hızlı kaydımızı alalım. Kaydetsin. Videoyu buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.